Minecraft Evi'de hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ConConcraft videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. John John Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümde yanımda saygıdeğer sevgili muhtarım var. Muhtar Bey, muhtar emmi nasılsın?
Buğra Bey nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz. Pandik Bey. Sen aklıma şu an şey geldi. Var mısın yok musun da Baha adlı bir çok tatlı bir çocuk vardı. Bateri çalıyordu.
Evet.
Acun Bey <laughs> yapıyordu.
Ay, aa evet hatırladım evet.
Hatırladın değil mi? O şu an aklıma geldi. Ben o çocuğun bateri performanslarını izliyordum. Çok yetenekli bir çocuktu. Hala da devam ediyordur.
Evet bayağı yetenekli kanka.
Çocuktu diyoruz da. Ha?
Bayağı yetenekliydi o çocuk ya.
Kesinlikle. Neyse arkadaşlar, şimdi John John Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda facecam yok. Evet biliyorum. Ne yazık ki yok.
Ve artık Fly yok ondan da yok işte.
Yok geçmiyor. Flash TV oyunculuğunu da biraz kenara koyuyoruz. Ticaretlerde Flash TV oyunculuğunu görebilirsiniz arkadaşlar. O da işin gırgırı. Burada bir gerçek hayat oyunu oynuyoruz. Yani şimdi ölmemeye özen gösteriyoruz.
Evet.
Biz bu konuyu bir daha anlatalım hem yaparken.
Evet.
Şimdi mesela ben dükkanımı açacağım ama dükkanımı açmak için muhtardan kesinlikle izin almam gerekiyor. Ve şu anda kardeşim, ondan önce arkadaşlar lütfen bu videoya deli bir like patlaması bekliyoruz.
Evet. Benden izin alman gerekiyor.
Lütfen bu seriye bir saniye kardeşim.
Buğra Bey. Buğra Bey.
Efendim canım kardeşim. O muhtardan bana bir adet gül geldi.
Şöyle hediye edeyim size.
Bende de bir tane daha varmış. Ben de o zaman size gül dökeyim yollarınıza. Yollarınıza gül döktüm.
Teşekkür ederim. Böyle dikelim.
Ne demek?
Evet.
Aynen. Şimdi deli bir like bekliyoruz arkadaşlar ve sizden şunu istiyorum. Lütfen bu seriyi başka serilerle kıyaslamayın. Bonboncraft server'ından çıktık. Burada Bonboncraft'la ilgili alakalı hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece seed aynı.
Aynen kimsenin düzenini bozmak istemedik arkadaşlar.
Aynen. Şimdi o seride başka bir şey çekilirken biz başka bir şey yapınca hani çakışacak illaki ilerleyen bir günlerde.
O yüzden.
Biz hiç çakışma olmadan şey yapalım dedik.
Aynen.
Şimdi Muhtar Bey,
Evet.
Sayın Muhtarım. Şimdi buraya çok güzel bir et lokantası açılmış. Ozan Reis'in yeri, hoş geldiniz.
Ozan Reis bayağı güzel düzenli bir mekan açmış burada.
Değil mi? Bak ne, 2 porsiyon lokum biftek 15 ayran. 1 porsiyon lokum biftek 7 ayran.
Bence gidelim burası kazık.
2 porsiyon. Bu kendini Nusret sanmış bence. Lokum bokum.
Evet.
Aynen, biz buradan biraz uzaklaşalım. Ozan Bey'i görünce belki o bize ısmarlar. Yani komşuluktur.
Aynen Ozan Bey lütfen bize ısmarlayın. Sesimizi bir yerden duyun artık.
Ismarlayın yani. Aynen duyun. Yani gerçekten duyun. Sonracığıma. Şimdi ben de biliyorsunuz ekmek fırını yapacağım. Şimdi kim hani atıyorum ben bu fiyatlar o zaman bu arada şaka amaçlı yazdı arkadaşlar. Sakın ciddiye almayın onları.
Aynen.
Onlar gırgırına yapıyor onu. Şimdi fiyatlar zaten belediyemiz belirleyecek. Herkesin her şeyin fiyatı eşit olacak. Bunu baştan zaten söylemiştik.
Evet.
Şimdi ben arsalarda da bir değişiklik oldu sevgili izleyenler. Bu arsa benim. Yan taraf.
Evet sunucumuz değiştiğinden dolayı böyle bir şey yapmaya karar verdik.
Aynen. Böyle hatta şu an boşta bile arsa var.
Aynen.
Yeni YouTuber'lar arkadaşlarımız da buradan arsa alabilir gelecek olanlar. Şimdi Yeni YouTuber demişken verelim mi spoilerları? Ha, hazır mısın?
Verelim kardeşim.
Verelim. <gasps> Aa, bir şey yok.
Ne oldu?
Sen
Hmm. <laughs>
<laughs> oraya sen bakma. Oraya sen bakma. Şöyle, sen çünkü muhtarsın. Şöyle.
Aa bir dakika, orada gizli kaçak bir yapı mı var acaba?
<laughs> Bilmiyorum, olabilir. Ya Anılcan ya, ben orayı videodan önce gizli gizli yapmıştım ama Anılcan.
Aa bak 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 bak.
Gençler burayı mobile özel yükleyeceğim. Haberiniz olsun burayı nasıl yaptığımla ilgili bir video çektim. Ben buraya belediyeden gizlice bir yol yaptım.
Ama bunun cezası yani 10 iron. Onu da söyleyeyim ben sana buradan.
Ciddi misin?
Evet. Yani izinsiz yapı yapamazsınız.
Oo. Şimdi arkadaşlık bitti.
Çünkü evet.
Abi 10 ayrında nedir ya? 10 ayrınca... Abi kapama bari orayı, yapayım da. Veya buranın da yetkisini alayım yani. Allah, yanlışlık oldu.
Hayır, burası şu an kapalı. Bu ödeme yapmadan açılmaz maalesef.
Ayda geçmiş olsun. Ne yapacağım? 10 ayrım mı şimdi ben? O zaman maden yayınları is coming.
Evet. En yakın zamanda kardeşim 10 iron vermen gerekiyor.
O zaman maden yayınları is coming gençler. Maden yayınları yakında. Belki mobile özel başlar. Veya YouTube'dan yaparız. Seriyi ne kadar sevdiğinize bağlı. Bunu anlamam gerekiyor. Ve çok güzel. Şimdi hadi sen git evine de. Ben şurada belki gizli bir iş yapacağım.
Ben sana yardım edeyim ya.
O zaman toprağın varsa ver.
Etmeyeyim mi?
Var mı?
5 tane var.
Çok fazla varmış kardeşim. Şöyle alayım ben onları.
Onu da alamadım. <laughs>
Aldım şimdi.
Bu arada uzak mekanlardan toprak alman serbest. Onu da söyleyeyim hani buradan.
Ha, uzak.
Görüntüyü bozmayacak şekilde alabilirsin.
Tamam. O zaman güzel.
Serbesttir o. Aynı şekilde uzaktan maden yapabilirsin.
Ama tabii yani şehir...
Uzaklara gidip maden yapabilirsin.
Ama bizim şeyimizde yok anladığım kadarıyla. Anladım.
Evet şu an evet.
Biz kasabada yok. Evet, mantıken. Ha, yeni kişiler dedik. Bu arada şeyler... Allah. Bir anda gözüm döndü, şuraya ev sandım ya. Gençler seriye kim geldi biliyor musunuz? Da bayağı bir kişi geldi. Teknik ekip geldi. Ejderha yumurtasını yapan arkadaşlar geldi. Ardından sizin de çok sevineceğinizi düşündüğümüz Burak oyunda geldi arkadaşlar. Burak büyük ihtimal pazartesi günü ilk bölümü yayınlayacak. Yani siz bu videoyu pazar izliyorsunuz. Siz bu videoyu izlediğinizde ben yaşıyor isem uçaktan Trabzon'a <laughs> yani veya İstanbul'da başıma bir şey gelmemişse arkadaşlar şeyde olacağım, uçakta olacağım.
Uçağım düşmemiş ise.
Evet, siz izlerken ben de belki de şu an hangi şeyin üstünde gidiyorsam, hangi şehrin üstünde gidiyorsam bir şehrin üstünde gidiyorumdur. Yani o şekilde hafta sonları biliyorsunuz videoları erken açmaya özen gösteriyorum. Şimdi Şuradan hemen.
Hafta sonu erken videoların tadı da başka oluyor ya.
Kesinlikle ya. Yani çünkü pazar akşam video açtığında düşünsene, pazartesi okul var sendromuna giriyorsunuz. Evet, şu anda moralinizi bozdum. Yorumlara da yazdığınızın farkındayım abi, moralimizin içine ettin. Şu an ben bile düşününce benim bile moral... <laughs> Aa, şu tavuk yumurtalarını toplayayım da belki tavuk çiftliği yaparım. Böyle. Çünkü kardeşim ekmek yumurta <laughs> diyormuşum. Pek alakası yok ama şu Minecraft içinde.
Aa, yumurtalı ekmek. Evet, yeni bir icat buldum.
Ekmek artı yanında yumurta kanka.
<laughs> Aynen.
Burada o mantık çalışır. Şöyle. Yakında muhtarlık seçimlerimiz de olacak. Anılcan'ı tahttan indireceğiz gençler. Hepinizin oy birliği sayesinde. <laughs> Anılcan yüzde konuşuyor orada.
Ayıp. Ayıp. Cidden ayıp yani.
Bence de ayıp kardeşim.
Yüzüme yüzüme bağırdın şu an yani. Hissettim ben onu.
Aynen. Oo, burası böyle büyük olur. 3 yapalım. Gençler şimdi buraya sandık yapacağım. Yani şu kumlu bölümü sandık olarak şey yapmayı düşünüyorum. Şuradan bir yerden evet kum toplayacağım şöyle. Sonra yavaş yavaş tarlamı yapacağım. Bir de bu seri birazcık kısa kısa gelebilir. Ondan sonra bir anda hızlanacak. Yani böyle hep birlikte çektiğimiz zamanlar, ticaretin olduğu zamanlar. Sonra kendi kendime daha başka bir sürü yapacak bir şey bulacağım. Sizin de yorumlarınızı bekliyoruz.
Aynen.
Şöyle hızlı bir şekilde çıkalım kanka.
Ben muhtarım, bana kanka demezsen sevinirim.
Adamın birisi muhtar olmuş, havasından geçilmiyor ya Rabbim ya. Tamam muhtar.
Ya o konuda değil hani, ben muhtarım burada arkadaşım. Bana şey yapma yani.
Sana ne yapmayayım?
Yapma bana. Ben muhtarım. Muhtar abi diyeceksin bana.
Oldu, başka bir isteğin var mı?
<laughs> Yok kardeşim, şaka yapıyorum.
Ya ben de zaten ciddiye almamıştım. <laughs> Ay söyle söyle 3. bölümde. Lan muhtar. Evini kundaklarım. Zaten geçenlerde Ozan'ın evine molotof atılmış.
Ben onda senin şeyin olduğunu düşünüyorum. Buğra Bey.
Oğlum ben haber vermesem adamın evi yanmıştı muhtar bey, yani gitmişti adamın evi. Bildiğin gitmişti.
Abi bilemiyorum yani. Bilemiyorum. Etrafta sadece siz vardınız.
Tamam ben vardım diye de ben mi attım yani? Şöyle.
O orası doğru. Belki canavarın biri gelip atmıştır yani. Olabilir.
Yani olamaz mı? Olabilir. Şöyle.
Bu arada geceleyin iş yapmayın bence.
Kovanız var mı? Tamam şimdi gidiyorum evime yatmaya da. Kovanız varsa yarın bana yardıma gelir misiniz?
Kovam yok.
Kovanız yok. O kötü oldu. Aa, benim de yemeğim azalıyor. Aa, evimde yaratıklar basmış evime. Neyse yatayım da. Aa, yok yatamıyorum çünkü benim o yaratığı bir an önce öldürmem gerek. Aa, benim diz yok.
Bura yardım edeyim mi Bura?
Şöyle Allah.
Allah geliyorlar. Kaç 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 kaç.
Şu gizli geçidi benim en kısa zamanda ışıklandırmam gerek. Yoksa ben artık bu evde yatamam gençler.
<laughs>
Şöyle yattım ben. Elimde kovamla birlikte kimse çalmasın diye. Böyle yattım. Evet.
Sen bana hırsız mı diyorsun şimdi ha? Ha?
Sana hırsız demiyorum.
Ha?
Seni şimdi kapattığın yoldan ben yani.
Ha? Bak kimse çalmasın dedin bak. Bak aa bak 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 gizli geçit kullanıyor bak. Bak.
Oğlum o kadar yaptık, kullanalım yani. Ayıptır, günahtır ya.
Aa, ücretini ödemeden hayır hayır olamaz.
<laughs> Bak şimdi. Ücretini ödeyeceğim, söz veriyorum. Şöyle.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Siz kimsiniz oğlum?
Şuraya şey mi yapsaydım?
Hop.
Sınırsız. Şimdi burada bir yere de bir yer açmama da izin vermezsin değil mi? Hani bir yer açayım.
Neresi?
Şurada küçük bir yere açsam, bir su kaynağı yapsam.
O sıkıntı olmaz ya, yapabilirsin sonra kapatmak şartıyla.
İyi o zaman şuraya hemen şöyle buraya.
Bu arada ben muhtarlıktan çok sıkıldım ya. Çok zor iş ya.
Vallahi ama.
Evet çok zor iş ya.
O zaman halk kendi kendini şey yapabilir mi sence? Neydi onun adı? İdare edebilir mi?
Bence kaos çıkabilir yani. O yüzden diyorum.
<laughs> Bence direkt kaos çıkar. Başka bir şey olmaz yani.
Cidden muhtarlıktan çok sıkıldım.
Niye?
Birine gidiyorsun ceza kesiyorsun ödemiyor. Birine gidiyorsun arsa veriyorsun parasını 40 yıl sonra veriyor.
O zaman bundan sonra
Yani öyle oluyor.
o zaman direkt kuralları koyalım. Direkt yazalım. Hani bunları bunları yapmak yasaktır diye.
Tabii ki ya ayıptır ya.
Sen niye bu kadar,
Ben de burada uğraşıyorum, sürekli uğraşıyorum ya.
yani biricik muhtarımız var onu da,
Cidden muhtarlık çok zor iş. Ben sana önermem yani.
aa, beni muhtarlıktan elemek için yapıyor. Seni sinsi şey.
Yok ciddiyim. Ciddi söylüyorum.
Ya eminim eminim eminim.
Bu arada buraya şeker kamışı mı ekeceksiniz?
Hayır. Orayı sandık odası ya. Yani oraya eşyalarımı oraya koyacağım da görünüm öyle olsun istiyorum.
Anladım.
Şöyle.
Oh beleş havuz.
Şimdi evet. Oradan çıkarsa.
Çamurlu çamurlu.
<laughs> Çamurlusu.
<laughs>
Şurayı da güzel bir şekilde. Tabii şuralar alabilecek mi su?
Size bir hediye verebilir miyim? Daha yeni ellerimle topladım.
Bir saniye. Şurada bir dengesizlik var da tam neyse.
Buğra Bey,
Evet verin.
şu ortada bir yere su koyarsanız daha iyi olur sizin için.
Aa, aynen öyle. Ben de onu düşündüm.
Evet, tam oraya.
Şuraya aynen koyalım.
Şöyle size hediyenizi takdim edeyim ben. Daha demin ellerimle topladım.
Teşekkür ederim.
Vereyim.
Çok sağ olun. Kaç tane peki verdiniz?
Şu an elimle toplayabildiğim kadarı bu kadar yani.
İyi. Onlar da tamam, size ilk ekmeği size vereceğim. Hani ucuza da vermeyeceğim. Direkt size yani parasıyla vereceğim. Değerimi bil. İlk ekmeğimi sen alacaksın. Şöyle.
Oo.
Oo ya. Şurayı da çiğnemeseydin iyiydi yani.
Oo.
Böyle üstüne tepinmeseydin.
Ben çiğnemedim orayı.
Aa. Şimdilik bu kadar var da ne yapabiliriz arkadaşlar? Şurada.
Ay bir yerime battı.
Şöyle. Çıkmadım şuradan. 5 tane daha eksem zaten benim işimi hop görür gibime geliyor.
Buyurun buyurun buyurun. Yardım edeyim size. Buyurun bakın.
Mükemmel oldu kanka. Çok güzel.
Evet kardeşim, çok güzel oldu.
Şimdi arkadaşlar bu bölüm biraz kısa sürecek dediğim gibi. Şimdi aslında bitirmek de pek istemiyorum ama cidden bayağı bir yoruldum. Bugün bayağı bir stok yaptım. O yüzden kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşürüz diyorum. Hoşça kalın ve bay bay.